Askeri anlamda büyük bir güç olmamakla birlikte Knidos ve Knidosların bir özelliği, biraz kaba bir tabir olacak ama doğru ata oynamışlardır hep. Gerek Pers savaşları sırasında, gerek Helenistik dönemdeki o krallıkların çekişmelerinde, gerekse Roma'nın iç savaşları döneminde hep doğru yanda, hep kazanan tarafında olmuşlar. Kazanan tarafında olmayı başarmalarıyla ilgili güzel örneklerden bir tanesidir. Bu eseri biz bulduğumuz zaman tamamen dağınık vaziyette bulmuştuk. Bu eser tamamlandı, restore edildi. Bu bir heykel kaidesi. Üzerindeki yazıtıyla birlikte. Heykel de şöyle, arda kalan izler ve bulduğumuz parçalar aracılığıyla yaklaşık 3,5 metre yüksekliğinde bronzdan bir heykel. Bu heykelin nasıl durduğunu bilemiyoruz ama şöyle bir şey geçti. Şu seviyelerde, yaklaşık şu boyda iki el bulduk. Ellerden bir tanesi sağ el şu pozisyonda duruyor. Biz buna adlocutio pozu deriz. Adlocutio pozu şu anlama gelir, hitabet etmektir. Ama bakın şu hitabet, fark ediyorsanız dostane ve selam veren bir hitabettir adlocutio. Bir de Romalı yöneticiler ya da şeyde bir hitap tarzı daha vardır. Bir de şöyle hitap ederler. Bakın aradaki farkı hissedebilirsiniz. Bu Hristiyanlıkta da daha sonra kullanılmış. Bu takdis işaretinin önceliğidir. Şunu kullandığımız zaman selamlama değil de biraz da hani gibidir.
Hesap sorma.
Bizim burada bulduğumuz heykelde bu şekilde duruyormuş. İki elini bulduk. İki eli bronzdan şu boyda. Yine Marmaris Müzesi'nde bir de kılıcının kınını bulduk. Kılıcının kını da törensel bir kılıç kını. Üzerindeki süslemesiyle birlikte yine Marmaris Müzesi'nde gittiğinizde göreceğiniz kaliteli eserlerden bir tanesidir. Yine konuya dönecek olursam nedir bu heykelin anlamı diye. Yazıtıyla birlikte milattan önce 2. yüzyılda Rodos ciddi bir güç olmuş. Ciddi bir deniz gücü olmuş ve özellikle Rodian Pera, yani karşı kıyıdaki Rodos toprakları olarak isimlendirdiğimiz bu Karya bölgesi Rodos'un hakimiyetine geçmiş. Knidoslular da bu görmüş olduğunuz heykeli ve anıtı Rodos halkına, Rodos tanrılarına adamışlardır. Yani bir çeşit Rodoslulara yaranmak gibi değerlendirebileceğimiz bir eserdir. Bu tarihi ve Knidos'un siyasi karakteriyle ilgili, gelişimiyle ilgili önemli eserlerden birisi olduğu için özellikle anlattım. Bu dağınık, paramparça duran anıtı buradaki izlerden görebilirsiniz. Tek tek bunlar bulundu, tekrar tamamlandı ve bu hale getirildi. Tarihi anlamda, arkeolojik veri anlamda önemli eserlerden bir tanesidir. İnşallah gelecek günlerde hemen arkanızdaki alanda yapacağımız kazılarda belki heykelin geri kalanı da çıkabilir ama bronz eserlerin, bronz heykellerin bulunması çok zordur. Çünkü geç antik dönemde çoğunlukla bunlar tencere tava yapılmıştır ne yazık ki.